Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Mevlid Kandili, Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam dünyayı şereflendirdiği gündür. Bu gecenin ruhaniyetinden istifade etmek çok önemlidir. Mevlid Kandilinde yapılması tavsiye edilen dua ve ibadetleri sizler için derledik. Mevlid Kandili'nin gündüzünde oruç tutmak sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme pazartesi günü oruç tutmanın fazileti soruldu. O da şöyle buyurdu. O gün benim doğumum, peygamber olduğum, bana vahiy geldiği gündür. Müslim, Siyam 197 ve 198. Bu hadisten yola çıkarak büyükler Resulullah Efendimizin doğduğu gün oruç tutmanın güzel olacağını belirtmişlerdir. İkinci önemli ibadet ise salavat getirmek. Resulullah Efendimiz'e salavat getirmeyi Allahu Teala emretmiştir. Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği bu gecede en önemli ibadetlerden biri de ona salavat getirmektir. Ayrıca hadis-i şeriflerde salavat getirenin bütün sıkıntılarının giderileceği bildirilmiştir. Ayet-i kerimede buyrulur. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. El-Ashab 56. Bu mübarek günde kaza namazı ve nafile namaz kılmak da ayrı ve önemli bir ibadettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, namaz gözümün nurudur diye buyurmuştur. Hak dostları bu gecelerde namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişlerdir. Kaza namazı olmayanların nafile namaz kılabileceği bildirilmiştir. Bu gecede yapacağımız diğer bir önemli ibadet ise Kur'an-ı Kerim okumak. Allah dostları bu mübarek gecelerde çokça Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye buyurmuşlardır. İbn Mesud'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da 10 sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Tirmizi, Fezaül Kur'an 16. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap ev gibidir. Tirmizi, Fazaül Kur'an 18. Bu gecede yapılacak bir diğer önemli ibadet ise tevbe, istiğfar etmek. Bir Müslüman her gün günahlardan pişman olarak tevbe etmelidir. Mevlid Kandili tevbe etmeye vesile olan müstesna gecelerdendir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam, ben günde 100 kere istiğfar ederim. Müslim, Zikir 42 buyurmuşlardır.
Bu mübarek günlerde yapılacak en önemli ibadetlerden biri de sadaka vermektir. Allah yolunda infakta bulunup sadaka vermenin kişiyi pek çok tehlike ve belalardan muhafaza edeceği, buna ilaveten sadaka sahibinin muhabbetullah'a nail eyleyeceği unutulmamalıdır. Bu müstesna gecelerde sadaka vermeye en güzel vesilelerdendir. Zira Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Allah yolunda infak edin. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bir de ihsanda bulunun. Zira Allah muhsinleri, yani iyilikte bulunan, işini güzel yapan ve ihsan şuuru ile yaşayanları sever. El-Bakara 195. ayet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zengin fakir her mümini infaka teşvik eder. Bir hurmadan başka bir şey olmayan için yarım hurmayla da olsa cehennem ateşinden korunun. Onu da bulamazsanız güzel ve hoş bir söz ile korunun buyururdu. Buhari Edep 34. Bu gecede neler yaptık? Gündüzünde oruç tuttuk, salavat getirdik bol bol, kaza namazı ve nafile namazlarımızı kıldık, Kur'an-ı Kerim okuduk, tevbe istiğfar yaptık, sadaka verdik. Namazlarımız sonrasında da elimizi açarak duamızı edeceğiz. Bu mübarek geceler Rabbimize dua ve niyazda bulunma zamanlarıdır. Ayeti kerimede buyrulur. Ey Resulüm, de ki, sizin dua ve niyazlarınız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? Furkan Suresi 77. ayeti kerime. Yine Rabbimizin verdiği nimetlere hamd ve şükür halinde bulunmayı unutmamalıdır. Nitekim hadis-i şerifte duanın kabul olmasının iki şartından birinin hamd, diğerinin de salavat olduğu bildirilmiştir. Allah bu mübarek geceler yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin. Lillahi Teala'l Fatiha.